Sekizde sahnemizde kendisini ağırlamaktan çok mutlu olduğumuz bir kanun virtüözü var. Aytaç Doğan bizlerle beraber. Lafı hiç uzatmayalım, kendimizi onun namelerine bırakalım. Aytaç Doğan.
Evet.
Ankara Oyun Havaları beni moda sokuyor ya.
Bayağı iyi. Ya aksini ya iyi değil diyen yalandır yani.
Bayağı iyi yani. Evet.
Kesinlikle gidip dinleyip din ya böyle inanılmaz bir şey gibi reggaeton var ya.
Evet.
Hani o da bence dünyadaki bütün insanların kulağına hoş gelen bir e, mesela Ezhel'in müziklerinin arka fonu gibi diyeyim yani. Hani sözlerinden bağımsız.
Örnek olarak Ezhel'i mi verdin amına koyayım?
Hayır.
Bizim de regimiz var ya bir tane.
Ya kardeşim bir dur ya. Şu anlamda söylüyorum. Hani rap sevmeyen adama bile rap dinletti Ezhel bir dönem.
Evet tabii.
Pa- pandemi dönemi.
Beyaz yakaya rap dinletti abi.
Evet.
Evet.
Hani o anlamda söylüyorum. Ezhel'e o yüzden örnek veriyorum yani.
Doğru.
Yoksa Ezhel e, abi aklıma reggaeton deyince Ezhel gelir gibi bir şey değil.
Abi biz de hani
Yani.
evet tabii podcast dinleyicisine bizim de hani reggae dinlettiğimizi.
Ee, Ankara oynaması da aynı şekilde. Yani mesela tahammül edemiyorum falan diyen adam yalandır yani.
Ya evet, en kötü bir şarkı tahammül edersin ya.
Aynen öyle. Ve keyifli yani.
Ki ben mesela kapitalizmin çok kötü bir köpeği haline geldiğim için son bir aydır işe giderken işten de keyif alıyorum. Yani kapitalizm köpeği olma sebebi bu.
Evet.
İş, şu an çalışmaktan keyif alıyorum yaptığım işten. O yüzden mesela sabahları baya işte senin omurga dansı diye nitelediğin, hani vücutta görüntüde hiçbir yerinin oynamadığı ama omurganın bir yılan gibi dans ettiği dansı yaparak Ankara Oyun Havaları dinleyerek gidiyorum yani.
<laughs> Evet. Mesela sen eskiden caz dinlerdin.
Nece klasik müzik dinlerdim sabahları.
<laughs> Evet.
Radyo üç ya. Vallahi sabahları sadece Radyo üç dinlerdim yani normalde. Şu an Megasite dinliyorum yani.
Bak gayet güzel abi.
Full böyle vahlı saz.
<laughs> Elektro bağlama. Uzun sap.
<laughs> Vahlı ya.
<laughs> Aynen.
Devamlı adam bir pedaldan vah atıyor amına koyayım.
<laughs>
doksan altı yılında Kocaeli'ne bin dokuz yüz yok düz milattan sonra doksan altı ama.
bin dokuz yüz mü? <laughs>
Anno Domini doksan altı amına koyayım.
Evet.
Ee, doksan altı yılında Kocaeli'ne bir şey, Kocaeli'nde bir spor salonunda bir belediye mi gösterisi oluyor. Oraya bir Japon çağırmışlar. Adam böyle hani böyle şey dövüş falan yapıyor kendi kendine böyle gösteri, herkes alkışlıyor falan ve şey stat tıklım tıklım. Sonra adam <laughs> gösterinin bir yerinde Japon görmeye gelmişler doksan altıda Kocaeli'nde.
Stat niye takılıp takılıp Japon görmeye mi gelmişler? <laughs>
Abi sonra adam gösterinin bir yerinde götünü açıyor <laughs> ve götünü flüt sokuyor. <laughs> Ve sonra seyirciler falan çıldırıyor sinirden. Bu ne abi ya, böyle bir şey mi olur?
Bu adam
Kameralar onları çekiyor böyle. Ya burası Türkiye falan. Bu nasıl bir olay amına koyayım ya?
bu dövüşçü mü adam?
<laughs> Bilmiyorum adam nece hani, hani götüne flüt sokancı mı?
Kim abi adam?
Dö- Adam ama şey millet kuduruyor ya. Bu, bu adam gözümüzün önünde dedi, çocuk var burada diyor.
<laughs> Evet.
Götü götü. Bu arada hakikaten ayıp amına koyayım. <laughs> Bir de ne anlatmaya çalışıyorsun ki?
Abi ben şey anlamadım. <laughs> Adamı niye çağırmışlar?
Götüne niye flüt sokuyor ya? Ya işte salaklık yaratsın diye işte amına koyayım.
Ya adamı çağırır, çağıran kişilerin herifin götüne flüt soktuğundan haberi var mı?
Ha doksanlı yıllarda böyle şey var ya işte Türkiye'nin dünyayla entegrasyonu, işte dünyaca ünlü rock grupları geliyor bilmem ne.
Evet.
Biz de işte Japon birini aldık. Kocaeli'nde gösteri. Muhtemelen adam belki Japon bile değil amına koyayım.
<laughs> Adam de Türkmen.
Sadece gözleri <laughs> aynen Türkmen yani. Adam Japon diye getirmişler. Ama mesela hani gösteri neydi ve yani götüne flüt sokarak ne?
Çalıyor mu peki götüne sok?
<laughs> Ay zaten <laughs> seyircilerin uğultusunda <laughs> hiçbir şey duyulmuyor. <laughs> Burası Türkiye. Adam bu arada şey çok ilgimi çekti o videoda.
Ya Türkiye'de göte flüt sokmak çok ayıp mı karşılanıyor?
Adam ilk götünü açtığında böyle bir tepki gelmiyor. Ne zaman ki göte flüt sokuyor.
O, o <laughs> şoktandır ama ya.
<laughs>
<laughs>
Hani o zaman millet böyle ağzından köpük saça saça çıldırıyor kenarda yani. Ama mesela benim de hani gözümün önünde yanımda çocuğum varken birisi götüne flüt soksa hoşuma gitmez hoca yani.
Birisi götüne flüt soksa.
Hani klarnet soksa benim götüme soksa hoşuma gider bu arada.
Klarnet soksa. Ve efsane bir şey çalsa yani böyle. Hüsnü Şenlendirici.
Oo, ah İstanbul.
<laughs> Gene de hayır mı?
<laughs> Gene dair.
Anladım.
Ama belki şey çalsa olabilir. Ee, denizlerde akşam mıydı? Neydi? Amını sikim neydi şarkının adı ya?
Akdeniz geceleri mi? Neydi ya?
Akdeniz, <laughs> Akdeniz akşamları değil ya.
Akşam.
Neydi ya? Kapıldım gidiyorum. Bahtının rüzgarını. Bütün şarkı böyle söyleyip şeyini bulacağım bu arada. İsmini bulacağım. Denizlerde bir şeydi yani. <laughs> O da olabilir.
Gemilerde talim var olabilir mi?
Beyazıt Öztürk'ün.
Beyazıt Öztürk'ün tek bildiği şarkı.
Böyle bir koku koku geldi şu an burnuma.
<laughs> Bok kokusu.
<laughs> O günleri göreceğiz mi ya? Beyazıt Öztürk'ü programa çağırıp konuk olarak alıp o malum soruyu soracağımız günleri göreceğiz mi? Hayalimiz o lan. Bak otuz ikiye dair en büyük hayalimiz o.
Evet, benim için benim için benim için bu işin peak'i birinin bizi keşfedip bize sponsor olup inanıp yani sponsor olup bize her bölüm e, bir tane ünlü getirip
Evet. Ama Ankara'ya getiriyor değil mi şey ünlü?
<laughs> hayır. <laughs> Hayır ben ben gidemem. Bir tane ünlü <laughs> Aynen.
<laughs> Hayır, çalışıyoruz ama.
Bir tane ünlü getirecek. Biz her hafta onunla program yapacağız ama böyle filtresiz yani.
Evet.
O ünlünün albümü yeni çıkmış olmayacak. O ünlünün filmi evet.
Ya Between Two Ferns vardır hocam. Zach Galifianakis'in bilirsin.
Evet gibi.
O onun sertliğinde yani.
Evet. Evet aynen öyle.
Evet.
O adama soracağız abi. Böyle bir şey var ya, açıkla artık ya.
Mesela karı çağırıyor, şey soruyor Zach Galifianakis işte en son ne zaman adet gördün? <laughs> Bence ama mükemmel bir soru bu yani.
<laughs> Evet.
Ya da mesela Barack Obama'ya şey sorusu efsanedir, hatırlarsın belki. Ee, işte basket oynuyorsunuz, işte takılıyorsunuz falan. Şey diyor işte ee, ne diyor, şey sadece başkan olduğunuz için e, insanlar sizin yenmenize izin verdiğini düşünüyor musunuz falan filan diyor böyle. Sonra işte osuruktan birkaç muhabbet. Sonra da son siyahi başkan olmak nasıl bir duygu diyor soruyor. Mesela mükemmel yani.
<laughs>
Hani gerçekten mesela Barack Obama'yı çağırıp biz de aynı soruyu sorsak real.
Barack Obama'yı çağırsak da baş, başka sorular sorabilirim ya.
Barack Obama'yı çağırıyoruz, Ankara Bahçeli'ye geliyor.
<laughs> Şeyde hocam bir adres şeyde, şeyde adı var mı?
<laughs> Hangi Bahçeli demedim, yukarı aşağı.
Doğru.
Evet. Ya da Bahçelievler metrosunda indiğin zaman.
Peki ilk bölüme ilk bölüme kim ünlü konuğumuzu almak istersin?
İlk bölüm değil bu arada. Yani yedinci sezon birinci bölüm yani.
Hayır yani şey hani artık spon.
İlk ünlü bölüm.
Evet. Zaten fix fix değil midir yani?
Sponsorumuz
Cem Yılmaz değil midir yani? Fix.
Cem Yılmaz'la bizim yıldızlarımız barışmaz ya. Ya Cem Yılmaz böyle hayatında katıldığı en gergin programa katıla, katılmış olabilir bizim programa gelse, evet.
Evet. Zaten Cem Yılmaz'a ne soracağız gerçi?
Ya ben mesela şey
Yo aslında bayağı taşak muhabbet dönebilir ya.
hani mesela tüm Türkiye'nin size gülmesiyle e, ülkenin I Q seviyesi arasında bir korelasyon görüyor musunuz?
<laughs> Hani röportaj mı yapacağız gelince <laughs> adamla?
<laughs> Aynen. Ya böyle bir soruyla.
Neden hep aynı isimleri kullan falan <laughs> şey film.
<laughs>
Ama mesela o da Ozan, Ozan Güven gibi düşünüyorsa direkt şey diyebilir.
Ha bu arada bu soru şeydi. Cem Yılmaz'a gülen maldır beyanıydı yani.
Evet evet.
Gergin bir soruydu yani.
Ama işte bizim programın teması özelinde e, o da o arkadaşı Ozan Güven gibi düşünüyorsa bize şey diyebilir.
Evet.
Ben sana soruyor muyum kimi siktiğini falan tarzında.
Ki Ozan Güven'i de daha yeni hasbihal ettik, hatırlarsın yani.
Dair gördük İstanbul'da. <laughs> Aynen. Ve inanılmaz kısaymış. Benim yarım kadarmış.
Ben önüme bakıyordum amına koyayım. Nasıl gördünüz ben anlamadım ya.
Bana diğer bizim Sara, Sara, sarışın bana sarışın arkadaş söyledi.
Kaldırımlar yarrak gibiydi Ekrem abi. Ekrem İmamoğlu yüzünden ben Ozan Güven'i göremedim.
Evet. Doğru. Doğru.
Kaldırımlar yarraküllah olduğu için amına koyayım.
Bir de caddenin ya yedinci yedinci cadde ne ya şey.
<laughs>
<laughs> Ankara gene kazıkladı beni.
Aynen. Bağdat Caddesi.
Şey Bağdat Caddesi'nde gördük.
Irak'tan geliyor herhalde.
<laughs> Evet. Ee, Fuşya mı o renk? Böyle soluk vişne çürüğü renginde bir kasketi vardı.
Hoca bak vişne çürüğü gibi bir şey diyorsan soluk sıcak girmez.
Ya ne kimse işte amına koyayım.
Gül kurusu.
Gül kurusu renginde ve bir tane şaraptan bahsediyordu yanındaki arkadaşına ve inanılmaz kısa bir adamdı yani.
Evet.
Ha ben uzun sanıyordum.
Yanındaki arkadaşı kimdi? Arda Türkmen mi?
<laughs> Bilmiyorum. Ben onu uzun sanıyordum yani adamı.
Hmm.
Kısaymış gayet.
Zaten sik kadar boyu var gibi duruyordu. Neden uzun sanıyorduk ki?
Ne bileyim ben öyle düşünüyordum yani.
Şimdi Mesut Süre'yi de mesela kısa mı sanıyorsun mesela?
<laughs> Mesut, Mesut Süre. Evet.
<laughs> Bu arada Mesut Süre'den ben çok irite oluyorum ya.
Mesut Süre'ye ben ben bayağı bir anlam veremedim. Mesut Süre'nin tam olarak hani <laughs> hani ben acaba bir şey mi kaçırıyorum falan.
Neden komik bulunduğuna dair. <laughs> Ve mesela buyurun.
O onların bir tane şeyi var, pardon, podcast'ı var. O üç kişi yapıyorlar.
Evet, Meksika açmazı.
O diğer iki adam, hatta adını bilemiyorum da bir tanesi komik bence bayağı.
Anlatan adam diye bir adam vardı.
İşte tam hiç onları bilmiyorum.
Bunlar hoca çok eski şey şey tayfası bunlar.
Diğeri fena değil. Mesut Süre hiç ama alakası yok.
Ee, Bloomberg H D'nin ilk çıktığı zamanlar T R'de Bloomberg'le beraber ilk olduğu zamanlar bunlar televizyonda baya böyle onar dakikalık şeylerle beş kişi e, televizyon programı yapıyorlardı.
Evet.
Bildiğin stand-up yapıyorlardı. Ve ben izlerdim o zaman Mesut Süre, işte o yanındaki eleman, onlar falan filan oradan ünlü olmuşlardı.
Evet. Evet. Ve bel altı şaka yapmadan yapıyorlar.
Ya evet, bok gibi, bok gibi yani.
K- şey gibi, kalt gibi işte.
Evet. Ama Kalt'ta, Kalt mesela hoşumuza gidiyor. Ama Mesut Süre'den ben çok irite oluyorum ya.
Ben, Ozan Akyol benim şeyimdir yani. Yani dünyadaki en komik adamdır yani.
Adam neden devamlı bağırıyor amına koyayım? Artı bir de az önce şeyi diyecektim. Ee, hakaret al- olarak alıyorum. Bazı amına koydum dinleyenlerimiz var. Diyorlar ki evet ya ben mesela şeyi de çok seviyorum diyor. İşte sizi ona benzetiyorum, Mesut Süre'ye falan.
Mesut Süre ne? Oğlum Mesut Süre in...
Mesut Süre'ye var ya, a- ananın yarrağa benziyor amına koyayım ya.
<laughs> İnanılmaz, inanılmaz böyle dominant konuşup ama böyle yani niye bu adam dominant konuşuyor şeklinde bir düşünce beliriyor kafamda yani.
<laughs> Bir de mesela şey, bu arada izlediğimiz için öyle diyoruz ya.
Hani
Ben hani e, meslektaş gözüyle izliyorum onları tabii ki.
tabii.
Ve elemanın mesela şey huyu var hoca. E, gidiyor mesela karşısında bir çift oturuyor, işte çift terapisi gibi bir konseptli program var. E, çiftlere soru soruyor. Onlardan bir şey yakalıyor.
Tamam, ilişki şey değil mi işte? İlişki testi mi?
Yani ne yarra ilişki siki işte.
<laughs> Evet.
E, sonra onlardan bir espri yakaladığını sanıyor güya. Sonra onu dönüp seyircilere anlatıyor. Ve şey yani herkes gülmüş bitirmiş oluyor.
Ve bu arada adam ve bu arada adam çok uzun.
Evet.
Bunu bunlar yaparken.
Ve cümleleri de çok uzun adamın.
<laughs> Evet.
Yani böyle şey çok uzun uzun anlatıyor.
Cümle mühendisi diyebilir miyiz?
Ya diyemeyiz amına koyayım ya. Cümle teknikeri bile diyemeyiz bence.
<laughs> Cümle.
<laughs> Ha, cümle şeyi yani.
Evet.
Cümle amelesi.
Evet. Ya mesela bence Türkiye'deki şu, şu komik olmayan adamları ama komedyen olup da komik olmayanları düşünüyorum.
Ha, en alt seviyeyi bulmaya çalıştım. Bir ben.
Bir numara şey e, aslında dur.
Ben nasıl ünlü olamadım ya?
Benim iki tane bir numaram var. <laughs> İşte böyle.
<laughs> İki tane bir numaram ne amına?
İşte ikisi de hangisinin daha komik olmadığına karar ver. Bir, bir Yunus Günçe.
Tam öyle olmaz ama. <laughs>
Yunus Günçe mi? Günçe mi var ya?
Günce var evet.
Ya tamam o. Bir de şey Bay J.
Aa, hoca bu arada şeyi de ben övgü olarak alıyorum.
Rezalet. Rezalet.
Öyle bir cümle de duydum. Ee, Bay J ve Yosi Mizrahi'nin programı vardır bilirsin.
Evet.
Ee, ne çektik be.
Evet.
Bize de ona atıfta bulunuyorlar. Övgü kabul ederim.
Evet. Evet. Ben de.
Eyvallah.
Dinlemiş sağ olsun. Ee, benim şakam aynısını almış yapmış orada.
Evet evet sağ olsunlar. Aynen öyle.
<laughs> Evet.
Aynen öyle. Amına koyduğum demiyorum tabii.
<laughs>
Ve arada ne diyecektim ya?
Sence Yunus Günce mi? Günçe mi Günce mi ya?
Benim de mesela orada şeyim var. Ee, mesela Cengiz Küçükayvaz'ı biliyor musun?
Hayır.
<laughs> Biliyorsun bu arada adamı. Bence mesela T R'nin en komik insanı o yani.
Cengiz Küçükayvaz kim ya?
Dur hemen bak açtım. Arayı da kestim.
<laughs> Evet. Tam şey çiçek taksi.
Çiçek taksi değil ya.
Maskeli Beşler.
Maskeli Beşler.
<laughs> Evet.
Maske... Abi ben bu adamı gördüğüm anda şey ya gülme komasına giriyorum. Bir de son dönemde de olabilir, olabilir.
Şey Gazman'da oynuyordu. E, dayak yiyen adam hep.
Aynen devamlı ha sus lan Sibop gibi olabilir.
Şey Sibop diyordu Gazman'ın. Aynen. Aşırı uzun bir Sibop diyordu.
Bir de son dönemde de hoca ya bunu demekten biraz e, üzüntü duyuyorum ama Mertcan Bahar ya.
Mertcan Baha ama Mertcan Baha komik değil ama şey komik.
Gördüğüm anda krize giriyorum amına koyayım ya.
Editleri ko- <laughs> editçisi komik.
Editçisi işte editçisi aşırı komik yani.
Evet.
Fatih mi ne çocuğun adı?
Evet.
Yani ben çok direndim bu arada.
Ama mesela Mertcan Baha bir tek başına bizi böyle çıkıp böyle insanları güldürebilir mi yani?
Ya işte adam bizim de normalde kendi aramızda biz yani iletişim kurmak yerine şey tercih ediyoruz. Sadece mimlerle birbirimize sohbet ediyoruz ya.
Evet.
Mesela herhangi bir şekilde birbirimize bir, bir şey anlatmıyoruz. Full meme paylaşıyoruz.
Evet.
Hani yakın arkadaş grubu olarak.
Evet.
Ee, adam da o modda olduğu için bence uygun olabilir yani. Ha, ben çok direndim hoca. Hani daha şey ya böyle işte genç tayfa, işte TikTok tayfa, ki sabahtan akşama kadar TikTok'tayım.
Evet, evet. Evet. <laughs> Evet.
E, ha, o tayfadan olduğu için bayağı direndim ama artık direnemiyorum ya. Ben bir shitpost bağımlısıyım.
Tamam sen en komik olmayan şeyi söyle. Komedyeni söyle o zaman.
Cem Yılmaz.
Ya abi şey, şey mi?
Gerçek. Ha bu arada en komik olmayan demeyeyim.
Bay J, Bay J Cem Yılmaz'dan daha iyi diyorsun yani.
En komik en komik olmayan komedyen olarak şey uzak ara şeydir şu e, Çağla Şikel'lerin programda devamlı toparlayan adam var.
<laughs> Ya onu geç abi ya.
<laughs> Oğlum ne zaman izlesem var ya ter, terliyorum ya.
<laughs> Toparlıyorum. <laughs> Toparlıyorum.
<laughs> Toparlıyorum.
O,
Bugün bir moral akşamı <laughs> teyzeler.
<laughs> o, o değil. Onun say, o sayılmıyor ya.
Tamam en büyük e, hani fiyat performans en kötü olan diyeyim.
Evet.
Ya kom, per, ne diyelim?
Ya fiyat çok fazla, performans çok düşük.
Ün, ün performansta net Cem Yılmaz ya.
Yapma be.
Evet.
Bay J daha iyi diyorsun yani. Yunus
Bay J bayağı iyi bu arada. Bay J full ilişki şakaları yani.
Mesut Mesut Süre.
Mesut Süre yarrağımdan bozma amına koyayım.
<laughs> Ya abi.
Hoca bak Bay J, Yosi Mizrahi.
Evet.
Bunların ne çektik be programı bizim otuz ikinin şey versiyonu gibi. Yalnızca kadınlarla olan versiyonu gibi.
Evet.
Biz hani böyle bilim, fizik, edebiyat falan da konuşuyoruz ya.
Evet.
Onlarda o yok.
Şey, şey daha mı komik Cem Yılmaz'dan?
<laughs> Hayır bak.
Kadir Çöpdemir.
Ün, ün <laughs> Kadir Çöpdemir'de neden Z harfi yok?
<laughs> D Z. Evet.
Bunu herkes bir düşünsün şu an. Ve Z harfi var bu arada da nerede? Ee, hayır, ben bu arada şuna göre sınıflandırdım, sıraladım listeyi. Ün performans.
Anladım.
Yani bu kadar ünlü olup yani bütün stand-upçıların önünü açıp stand-up olayının gerçekten para kazanılabilir bir meslek olduğunu ailelere izah edip bu kadar komik olmamak nasıl bir başarı amına koyayım yani. Mesela filmleri falan bombardıman.
Cem Yılmaz.
Filmlerine laf edersem orospu evladıyım. Sadece stand-up'larını değerlendiriyorum yani.
Estağfurullah. Evet.
Sıfır komik abi.
Evet.
Ya mimik dinlendirme o gerçekten o devamlı toparlayan adamı dinleyen teyzeler gibi e, Çağla Şikel'in programında onlar gibi dinliyorum Cem Yılmaz'ı ya. Ve şey çok şaşıracaksın, eskiden de böyleydi.
Talihsiz bir açıklama ya.
Evet ya, talihsiz bir performans sanatçısı.
Hasan Can Kaya daha komik yani Cem Yılmaz'dan.
Ya ki Hasan Can Kaya hiç komik değil ya.
O da ünlü mesela artık yani.
Evet.
Yani
O da onun bir üstünde falandır ünü, ünü çok arttığı için.
evet. Ben o pro, onun programındaki gülme efektlerinin fake olduğunu anladığım an bitti o program benim için. Ben seviyordum.
Ben ilk klipte falan anlamıştım.
Evet.
Ben biraz fazla zekiyim, ondan olabilir yani.
Evet.
Mesela şey Baturay.
Sıfır komik.
Baturay'da ben bayağı gülüyorum.
İşte zaten belli yani senin şey, hani mizah anlayışın <laughs> aynen Mert Mertcan var Bay
<laughs> Mertcan Bahar. Bay J. Sen Bay J'yi niye beğenmedin? Bay J sen gülüyor olman lazım ya.
benim Bay J'ye.
Evet. Biz aynı adamdan bahsediyoruz değil mi?
O evet.
Yani
Bay, Bay, kaç tane Bay J var abi?
bir tane var.
Evet.
Ve şey bize çok paralel adamın sohbetleri.
Ya bilmiyorum ben böyle arabada böyle Bay J, ya radyoda Bay J'yi görünce şey oluyorum.
Bir de radyocudur yani.
Böyle arabadan böyle kontağı alıp atlayasım geliyor yani.
Niye sen şey gevezeci miydin zamanında?
Geveze ya tam o, o adamın adını düşünüyordum ya. Geveze bak Geveze kadar
<laughs> Geveze komedyen değil bu arada. Hani Geveze şey bir iyi bir radyo hostçusuydu.
entertainer. Evet.
Ee, hiç komik değil.
Geveze de hiç komik değil bu arada. Yani hele hele şeyleri var.
Ve çok sıkıcı.
Ee, P S mi oluyor ne oluyor? O, hani skeçleri var.
Skeç mi? P S mi?
<laughs>
P S diyorum, not olan P S'i mi diyorsun amına koyayım?
Bait.
Ha.
Ee, onlar var. O hiç komik yani.
Ha tabii canım.
Baya kötü.
Mesela bizim e, birinci sezon introlarının yalnızca bir tanesinin on saniyesi Geveze'nin tüm kariyerinden daha komik amına koyayım ya.
<laughs> Evet. <laughs> Evet.
Mesela sik cerrahı falan yani.
Evet.
Sik cerrahında e, asistan çocuğun devamlı şey diye soruyor olma, olması böyle. Hocam siz bu siki nasıl kesiyorsunuz? <laughs> Bence inanılmaz komik bir soru. Tabi başka?
Komik olmayan adam mı?
Komik olmayan adam. Görünen o ki ben.
<laughs> Ya biz zaten ama bizi geç ama.
<laughs>
Ee...
Ben bence mesela benim açımdan ben aşırı komik bir insanım ya. Mesela aklıma bir espri geliyor, yapmıyorum. Ve sonra o espri o kadar hoşuma gidiyor ki kendimi takdir ediyorum içimden amına koyayım. Ve bu tamamen içimde fırtınalarla kopuyor yani.
<laughs>
Ya benden daha komik bir insan ben kendimi tanımıyorum.
Evet.
Kendi açımdan.
Evet.
En çok kendime gülüyorum yani.
Başka aklıma gelmiyor ya. Ya Şahan Gökbakar.
Mesela Doğu Demirkol var.
O...
Şahan şeyci değil canım, stand-upçı değil. Ben stand-up konuşuyorum hoca.
Aa, buldum buldum. Ata Atalay
Atalay Demirci.
<laughs> Atalay Demirci.
<laughs> Adam gösteri yapıyormuş adam.
<laughs> E, o niye o niye tutuklanmadı ya?
Ben onu hapiste sanıyordum lan. FETÖ'cü amına koyayım.
<laughs>
Ha tutuklandı o zamanında.
E, Sonra A Haber muhabiriyle kavga etti falan.
Salınmış demek ki ya da para ödemiş çıkmış. Onu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum lan. <laughs> A Haber gidiyor bundan hani, bu Allah belanı versin falan diye. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Adam bayağı gösterisi var ve şey yani hani mesela Biletix'ten bilet aldığın oldu.
O adam birinci oldu mu şeyde, yetenekte? İnanılmaz bir ülke ya burası.
Evet. FETÖ'cü komedyen. FETÖ'cü taklidi yaparak e, şeye katılan, yarışmaya katılan Doğu Demirkol ise yarışmadan yuhlanarak birinci turda elenmişti amına.
<laughs> Evet. Ama jüri Hülya Avşar olduğunu düşünürsen mantıklı yani.
Evet. Hülya Avşar bayağı butona basmıştı ya.
Evet.
Hiç komik bulmayıp. Doğu Demirkol bu arada bu aralar her yerde karşıma çıkıyor. Adam her şeyi yapıyor. Bak yeni film çekmiş Yaşam Koçu diye.
Evet.
Dün vizyona girdi.
Şey gibi, Boğaç Soydemir gibi mi?
Aynen dün.
YouTube'un neresini açsan o var ya.
Ama Boğaç, Bo- Boğaç kalbimiz canım yani. Boğaç başgöz yani.
Tabii canım. Boğaç ve Ozan Akyol baş gözdür yani.
Başgöz. Tam başgöz yani.
Tam yani.
Boğaç mesela bir anda içeri gideyim mutfakta karşıma çıksın şey çok hoşuma gider yani.
<laughs> Aynen.
Yani keş, keşke olsa Doğaç abi.
Doğaç.
Ee, şey Doğu Demirkol bak dizi çekiyor. Amına koyayım bakıyorsun Nuri Bilge'nin filminde oynuyor. Onun kavgalı oldu. Bu arada o kavgaya biz hiç değinmedik. Nuri Bilge ve Zeki Demirkubuz kavgası var ya aslında tam bizim konuydu.
<laughs>
Ee, sonra bakıyorsun kavgalı oldu diyor. Zeki Demirkubuz'un film. <laughs> Şire Mertcan Bahar'ın editçisi var ya ne edit koyar ya.
Aynen.
Onun filminde oynuyor. E sonra bakıyorsun YouTube'da bir yere açıyor promo, pro, hepsinin promosyon için programlara katılıyor. Amına koyayım kendi dizisi var Blue T V'de oynuyor.
Alp Kırşan?
Alp Kırşan ne manken o amına koyayım.
<laughs> Hayır ya.
Best Model <laughs> birincisi oğlum adam.
Alp Kırşan <laughs> ay nasıl ya?
<laughs> Evet.
Hayır ya.
iki bin altı birincisi mi ne?
O da hiç komik değil mesela.
Ya işte Burak Özçivit, Kıvanç Tatlıtuğ, Alp Kırşan.
Yerli Jim Carrey falan diyorlardı ya.
O ha şey o aynı komedi dizilerinde de oynuyordu doğru.
O da hiç komik değil mesela.
Oynuyor. Hiç komik değil ya. Oğlum zaten Yeteneksizsinizin arka oda hostu olan bir insan ne kadar komik olabilir yani.
<laughs> Ama O Ses Türkiye'deki arka oda host hala o var mı bilmiyorum ama neydi?
Papyon falan takıyor adam.
Şey yöresel yöresel bir ismi vardı.
Ben de bilmiyorum da soy ismini biliyorum. Soy ismini biliyorum. Benim soy ismim çünkü yani. Hayır. <laughs>
<laughs>
Hayır ben onunla çünkü evleneceğim yani.
Evet.
Hayır.
Neydi ya?
Hatırlamıyorum. Önemli de değil zaten.
M- Muazzez miydi? Evet.
Yani pastoral bir isim vardı doğru.
Evet. Lirik.
otuz iki.